Çok fazla yol var. Sınırsız yol tabelası var. Henüz tabela konulmayan, keşfedilmemiş ne yollar var. Bunca farklı seçeneğe rağmen neden dönüp dolaşıp aynı yolu seçiyorsun? Biliyorum en büyük korkun birilerine boyun eğmek, mecbur kalmak. O yüzden bütün çaban, mücadele etmekten vazgeçme işin, dik duruşun. Bunca karamsarlığın içinde ve tüm karamsarlığın farkında olarak inatla iyimserliği besleyişin. İnsanlar kırılgan, dengesiz, kendilerine bile yalan söyleyecek kadar tutarsız. Yoldaş diye yola çıktıkların seni yolun yarısına gelmeden bırakabilir. Sen kendine yoldaş ol. Sonunda göreceksin ki yanlış yol yok, her yol doğru. Her yol muhakkak öğretiyor, her yolun tecrübesi ayrı ve her yol başka bir sene çıkıyor. Yol sensin, yoldaş sensin, yolun başı sensin, yolun sonu sensin, yolculuk sensin. Yolda bazen müziği aç ve mola ver. Bırak notalar aksın damarlarında kan yerine. İyi ve kötü karışsın birbirine. Şeytanla melek sevişip yeni tanrılar doğursun. Zihnini sustur. Dün ve yarın uslu dursun. Kilitle o an için hayatı, sadece müziği dinle. Unut sana öğretilen her şeyi. İzin ver müzik girsin içine. Yılanlar nasıl sevişirse sarıl sen de ritme. Teslim ol. Takip et. Sakın bırakma. Git seni götürdüğü her yere. Müzik yavaşlıyor, sen de yavaşla. Az kaldı sonraki istasyona. Haydi uyan. Uyan! Bir sonraki şarkıya kadar. İşte bu senin molan.